on altı Haziran yüz bin işçi yürüdü. on altı Haziran yüz bin işçi yürüdü. on altı Haziran yüz bin işçi yürüdü. on altı Haziran genel direniş. Hey! on altı Haziran genel direniş.
on beş on altı Haziran olayları nedir? on beş on altı Haziran olayları on beş on altı Haziran bin dokuz yüz yetmiş tarihlerinde Türkiye'de İstanbul merkezli olarak başlayan ve yayılan Türkiye tarihindeki en büyük işçi eylemlerinden biridir. bin dokuz yüz yetmişte iki yüz yetmiş dört sayılı Toplu İş Sözleşmesi, grev ve lokavt yasası ile iki yüz yetmiş beş sayılı Sendikalar Yasası'nda değişiklik yapan tasarı, Adalet Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin işbirliğiyle önce Millet Meclisi ardından Senato'dan geçirildi. Yapılan değişiklik işçilerin sendika seçme özgürlüğünü önemli ölçüde kısıtlamakta, sendika değiştirmeyi güçleştirmekteydi. Yasa taslağı on bir Haziran bin dokuz yüz yetmişte Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay'ın onaylamasıyla yürürlüğe girdi. Bu yasanın hazırlanmasının sebeplerinden biri ise o dönemler işçi sınıfı içerisinde büyüyen sınıf bilinci ve devrimci fikirlerdi. Burjuvazi işçilerin daha ılımlı ve sarı bir sendika olan Türk İş'ten ayrılıp dönemin en büyük sınıf sendikası olan DİSK'e geçmelerinden ve emek mücadelesini daha da ileri taşımalarından korkuyordu. Çalışma Bakanı Seyfi Öztürk'ün çok yakında DİSK'in çanına ot tıkayacağız açıklaması da bunun net ifadesi olmuştur. Patronlar bu yasa değişikliğinin arkasındaydı. Bir diğer deyişle yasanın hazırlanma sebeplerinden biri o dönemler ılımlı ve sarı bir sendika olan Türk İş'ten DİSK'e işçi akışını önlemeyi amaçlamaktaydı. DİSK'e bağlı sendikalar yeni yasaya tepki gösterirken Türk İş yasanın arkasında olduğunu açıklamıştır. DİSK üyesi işçiler ise bu tasarıyı sert bir şekilde tartışırken verilecek mücadeleler için iş yerinde direniş komiteleri kurdular. on üç Haziran'da DİSK'e bağlı sendikaların yönetim kurulları ile iş yeri temsilcilerinin katıldığı bir toplantı düzenlenmiştir. Tasarının mecliste kabul edilmesinden dört gün sonra on beş Haziran bin dokuz yüz yetmişte protesto eylemleri başlamıştır. İlk gün yetmiş bin işçi ilk önce fabrikalara girip çalışmadan beklediler. Daha sonra fabrika dışına çıkarak yürüyüşe geçtiler. Anadolu yakasında bulunan işçiler Kartal'a doğru yürüyüşe geçti. Eylemlere Avrupa yakasındaki işçiler de katıldı. Eyüp bölgesindeki işçiler Topkapı'ya yürüdü. Bakırköy'deki fabrikalarda çalışanlar Londra asfaltını trafiğe kapattı. Levent bölgesindeki işçiler de Şişli Taksim yönüne yürüdü. İstanbullu işçiler eylemler sırasında gözaltına alınan iki arkadaşlarını da protestolarla serbest bıraktırdı.
İşçiler, Başbakan Süleyman Demirel'in kardeşi Şevket Demirel'in ortağı olduğu bir fabrikayı işgal edince Kartal Maltepe'deki ikinci Zırhlı Tugay'a ait birlikler fabrikayı kuşattı. Tuzluçayır'a fabrikalardan çıkan işçiler de Gebze'ye doğru yürüyüşe geçti. İzmit bölgesindeki işçiler ise iki koldan İzmit'e yürüdü. on altı Haziran on beş Haziran'a göre daha görkemliydi. Kimi verilere göre işçi sayısı yüz elli bini geçmişti ve Türk İş yasanın arkasında olduğunu açıklasa da Türk İş üyesi işçilerin sayısı DİSK üyelerini geçmişti. İstanbul'da işçiler üç koldan yürüyüşe geçti. Üsküdar yönüne yürüyen işçiler polis barikatının kurulması üzerine barikatta arbede ve gerginlik yaşandı. Polisin silah kullanmasına karşın dağılmayan işçiler barikatı aşarak yola devam ettiler. Katılımlar sürekli artarken çok büyük bir işçi kitlesi Kartal'a girmeyi başardı. Bir diğer kol Şaşkın Bakkal'a geldiğinde buradaki polis barikatını aşarak yoluna devam etti. Fenerbahçe Stadyumu önünde kurulan barikattan ise işçilere ateş açıldı. Burada çıkan çatışmada çok sayıda işçi yaralandı. Kadıköy iskelesi civarında polis işçilere silahla ateş açtı. Açılan ateş nedeniyle ölen işçiler oldu. on altı Haziran'da Gebze, İzmit, İzmir ve Ankara'da da kitlesel eylemler yapılmıştır. on altı Haziran akşamüstünde İstanbul ve Kocaeli'de sıkı yönetim ilan edilmiştir. yirmi bir DİSK yöneticisi gözaltına alınırken beş binin üzerinde devrimci işçi önderi işten atılmıştır. Yasa değişikliğine direnen pek çok fabrikanın işçisi üretimi durdurma eylemlerine devam etti. Bu nedenle bazı sanayi bölgeleri askeri birlikler tarafından denetim altına alınmıştır. Bu büyük direnişin ardından mecliste kabul edilen tasarı on altı Haziran'da Cumhuriyet Senatosu'nda gündeme geldi. Bunun üzerine TİP ve direniş üzerine tavır değiştiren C H P Anayasa Mahkemesi'ne başvuruda bulundu. Mahkeme sekiz dokuz Şubat bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde aldığı karar ile yasayı iptal etti. Sendikal yasalardaki değişiklikler ancak seksen darbesiyle yapılabildi. on beş on altı Haziran direnişi Türkiye'de sosyalist harekette önemli bir dönüm noktası olmuştur. Bir kez daha devrimci öncü sınıfın işçi sınıfı olduğu gerçeğini gözler önüne sermiştir. on beş on altı Haziran, burjuvazinin Türkiye'deki işçi sınıfına karşı giriştiği kısıtlama, baskı, sömürü temelli yasa tasarılarını boşa çıkarmıştır. Bugün de pervasızca çıkarılan emek karşıtı yasa ve düzenlemelere karşı işçi sınıfı on beş on altı Haziran ruhunu kuşanarak bu saldırılara karşı mücadele etmelidir. Bu sayede sermayenin emeğe karşı düşmanca politikalarını boşa çıkarabilir. Bunun için unutulmaması gereken tek şey on beş on altı Haziran'a ilham veren sloganda saklıdır. Gücümüz birliğimizden gelir.
Başta on beş on altı Haziran olayları olmak üzere bugüne kadar tüm işçi sınıfı mücadelesinde yitirilen tüm işçileri saygıyla anıyoruz.
on altı Haziran emperyalizme karşı. on altı Haziran genel direniş. Hey! on altı Haziran genel direniş. Burjuvaziye tüm sömürüye nasırlı ellerin yumruğu bugün. Burjuvaziye tüm sömürüye nasırlı ellerin yumruğu bugün.